Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı yok etmesi. Günlerden bir gün, dumanlı dağların kurdu Bayındır Han'ın sağ kolu Kazan Bey. Gök sümbüllü, başı her daim karlı, alaca renkli, binbir kuşun yuvası alaca dağlarda. Beyleriyle gezinmeye çıktı. Gezinti iyi gidiyordu. Kazan Bey'in adamları gönüllerince geziniyor, birbirleriyle eğleniyorlardı. O sırada Salur Kazan'ın yanına bir haberci gelip kendisine heyecanla dedi ki, "Beyim, neden burada eğlenip durursun? On bin düşman üzerimize doğru geliyor." Ama Salur Kazan bu, hiç ciddiye alır mı o kadar az düşmanı? Almadı elbette, kılı bile kıpırdamadı. Adamlarıyla birlikte avlanmaya devam etti. Az sonra haberci tekrar, kan ter içinde gelerek dedi ki, "Beyim, bu sefer yirmi bin düşman yaklaşıyor." Kazan Bey bunu da ciddiye almadı. Haberci az sonra yine geldi. Bu sefer elli bin düşmandan söz etti. Ama ne mümkün Kazan Bey'i ürkütmek. Yine yerinden bile kıpırdamadı. Avına, eğlencesine devam etti. En sonunda haberci, "Beyim, beyim, bu sefer tam yüz bin düşman üstümüze geliyor," deyince Kazan Bey yerinden doğruldu. Uzun bıyıklarını büktü ve dedi ki, "Eh, o zaman şimdi mücadele vaktidir." Gidip mücadele için zırhını kuşandı. Dua etti ve yer titreten, sert baktığında düşmanın ödünü kopartan, Türkistan'ın direği tüm beylerini yanına toplayıp, her birini bir yandan hasımlarının üstüne saldı. Kendisi de ordunun merkezinde durdu. Böylece tam yedi gün yedi gece direndiler ve sonunda hasımlarını yendiler. Bu sefer de Aras ve Kars kalelerini aldı. Ama sorarsanız, hiç övündü mü diye, yok derim. Buncasını yaptı da, tek bir gün bile ben yiğidim, ben alpım diye övünmedi Salur Kazan. Yine Salur Kazan'ın yanına tazısını alarak talime çıktığı günlerden biriydi. Salur Kazan ile üç yüz yiğidi. Ördekleri ürkütüp, parsları kükreterek eğlenmek istediler ama istedikleri gibi olmadı. Kazan hoşlanmadı. Yanına yiğitlerini almadan konur atına atlayıp düştü gitti uzak dağlarda, tek başına gezintiye. Uzun süre gittikten ve kendisine uygun bir eğlenceyle karşılaşmayı diledikten sonra, uzakta Karadağ'ın eteğinde gözüne bir şey ilişti. Yerde meşale gibi yanan ve etrafı dumanla kaplı olan şeyi önce merak etti. Daha sonra bu meşaleleri kendi ordusuna ait zannetti ve içi rahat bir şekilde o yana doğru ilerledi. Biz meşaleye doğru yürüyen Kazan'ı orada bırakalım. Haberi Kazan'ın obasından verelim. Kazan Bey'in askerlerinden Kılbaş, Kazan Bey'i hiç yalnız bırakmazdı. Kazan'ın tek gittiğini anlar, anlamaz onun peşinden yola koyuldu. Bu arada Kazan, gide gide o uzaktan gördüğü şeye iyice yaklaştı. Burnuna keskin bir meşe kokusu geldi. Bir de baktı ki, o meşe kokusu tepe gibi bir şeyden geliyor. Yaklaşınca, o yatan devasa şeyin bir ejderha olduğunu fark etti. Yedi yerde meşale gibi yananların ejderhanın gözleri, tüten kara dumanlarınsa onun ağzından çıkan buharlar olduğunu anladı. Meşe kokusu ise onun yiyeceklerinden geliyordu. O vakit, Kazan'ın kalbi ağzından çıkacakmış gibi oldu. Kalbinin gümbürtüsü öte yakadan duyuldu. Aklı başından gidiverdi. Tam o sırada Kılbaş, "Yettim beyim," Diyerek geldi. Kazan, Kılbaş'a dönüp sordu. Ejderhayla mücadele edeyim mi yoksa dönüp gidelim mi? Kılbaş, keskin gözleriyle Kazan'a bakıp dedi ki, sana mücadele etmek yakışır Kazan Bey. Kazan Bey bunu duyar duymaz, yerinden kalktığı gibi atını ejderhanın üstüne doğru sürdü. Baktı ejderha uyuyor. Mertlik bende kalsın, uyandırayım da öyle mücadele edeyim, diye düşündü. Sadağından bir ok çıkardı ve ejderhaya doğru fırlattı. Uykusundan bir okla uyandırılan ejderha çok sinirlendi. Adeta deliye döndü. Kuyruğunu sağ sola savurdu, değdiği yeri yıktı geçti. Böğürtüsü yeri göğü inletti. Dağları taşları yaktı ağzındaki ateşle. Sonra ejderha derin bir nefes aldı. O kadar kuvvetliydi ki nefesinden bir hortum oldu. Kazanın ayakları yerden kesiliverdi ve hızla hortuma doğru çekildi. Kazan bir anda güçlü bir nara attı ve dua etti. Ey dilediğini göğe çıkartan yüce Tanrı! Çokları seni göklerde arar ama bilirim ki sen müminlerin gönlünde, sadıkların dilindesin. Akarsular üzerine köprü kurayım. Fakirleri giydireyim. Yolda kalmışların elinden tutayım. İnsanlar Kazanı bir yılan yuttu demesinler. Beni insanların diline düşürme. Ey Allah'ım, sen bana bir kurtuluş göster. Kazan bunları der demez onunla ejderha arasında otağa kadar dev bir kaya çıkıverdi. Kazan hemen o kayayı kendine siper etti. Kayadan aşağı indi ve kalkanını aldı eline. Ejderhanın nefesi hala onu çekmeye çalışıyordu ama kalkan onu korudu. O sırada çevik bir hareketle Kazan, sadağından tam seksen ok çıkartıp art arda ejderhaya atmaya başladı. Okların acısıyla biraz sersemleyen ejderha daha da deliye döndü ama artık gücü tükenmişti. Kazan bunu fırsat bildi. Ejderhayı birkaç hamlede etkisiz hale getirdi. Sonra da gövdesine tırmanıp, bağdaş kurup oturdu ejderhanın üstüne. İşte böylece yendi Kazan Bey koca ejderhayı. Ejderhanın ağzından hala zehir akıyordu. Akan zehir her yanı yakarak ilerliyordu. Bunu gören Kılbaş, Kazan'ı ejderha yuttu sandı ve çok üzüldü. Hemen kılıcını çekip oraya doğru yaklaştı. O sırada ejderhanın üstünde bağdaş kurup oturan Kazan'ı görüverdi. Dünyalar onun oldu. Çocuklar gibi hoplaya zıplaya sevindi. O sırada Kazan, Kılbaş'a ejderhayı yendiği için ejderhaya benzeyen bir kıyafet dikip giyinmek istediğini söyledi. Öyle de yaptılar. Hatta sadece elbise değil, ejderha derisine benzeyen bir deriden gürzüne kılıf, kılıcına kın, mızrağına da kap yaptırdı Kazan. Kafasına da ejderhanın başı gibi bir şapka. Eh, oldu mu size Kazan Bey adeta bir ejderha? Eh oldu elbet. Uzaktan görenler de onu ejderha sandılar. Ejderhaya benzeyen Kazan, o haliyle ve heyecanıyla Bayındır Han'ın yanına doğru yola çıktı. Yolda onu görenler de kendisini ejderha sandılar ve neredeyse tüm Oğuz diyarında bir dedikodudur başladı. Kazan ejderha olmuş, Bayındır Han'a isyana durmuş, dediler. Sonunda bu laflar Bayındır Han'ın kendisine kadar erişti. Bayındır Han hiddetlendi. Dedi ki, tez gidip Kazan'ın halini öğrenin. Eğer gerçekten ejderha olduysa onu dar kayalı yoldan geçerken uyaralım.
Diye de adamlarına emir verdi. Bayındır Han'ın beylerinden Kara Budak buna talip oldu. Dar kayalı yolun tepesine gidip Kazan'ı beklemeye başladı. Kazan tüm bu olanlardan habersiz, Bayındır Han'ın yanına doğru ilerlerken Kara Budak onun önünü kesti. Hiddetle çıktı karşısına ama az sonra gerçeği anladı. Kazan ejderha olmamıştı. Çok sevindi. Kazan ona ejderhayı nasıl yendiğini anlattı. Kara Budak da keyifle dinledi. Haber tez vakitte yayıldı. İç ve dış OğuzBeyleri hemen Bayındır Han'ın huzurunda toplandılar. Bayındır Han, Kazan'ı yedi gün yedi gece konuk etti, toy verdi. E, toy olur da Dedem Korkut olmaz mı? Elbette o da geldi ve kopuzunu eline alıp Kazan'a övgüler düzdü. Dedem Korkut der. Şimdi nerede o dediğim beyerenler? Dünya benim diyenler. Ecel aldı, yer gizledi. Fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya. Son ucu ölümlü dünya. Yerli kara dağın yıkılmasın. Gölgelice ulu ağacın kesilmesin. Coşku akan güzel suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın. Yüce Tanrı seni kötü insanlara muhtaç etmesin. Koşarken atın sendelemesin. Kılıcın körelmesin. Kadir Allah'ın verdiği umudun tükenmesin. Allah arı imandan ayırmasın. Ak alnında beş kelime dua kıldık, kabul olsun. Derlesin, toplasın günahınızı. Adı güzel Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine bağışlasın. Hanım hey!